Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere kennen fiilinin yani tanımak fiilinin Hollandaca'daki tüm zamanlara ait olan tegenwoordige tijd'da yani geniş zaman ve şimdiki zaman veya şimdiki zamandaki çekim hallerini göstereceğim. Met de tijden in het Nederlands tegenwoordige tijd in kennen. Kennen arkadaşlar tanımak demektir. Bunu tekrardan hatırlatayım. Şimdi arkadaşlar tegenwoordige tijd demek şimdiki zaman demek ama Hollandaca'da geniş zaman olarak algılanır. Çünkü şimdiki zaman yoktur. Değerli arkadaşlar, öznenin ilk halinden başlıyoruz. Tekil ve çoğul halleriyle birlikte sunacağız. Ik ken je, jij kent me, u kent me, hij kent mij. Bunlar ve bir de zij kent me, bunlar e, öznenin tekil haliyle çekimlenmiş halidir. Şimdi çoğul haline bakalım. Wij kennen je, jullie kennen me ve bir de ze kennen me. Değerli arkadaşlar, şimdi bunların Türkçesini de göstereyim. Ik ken je, ben seni tanıyorum. Jij kent me, sen beni tanıyorsun. U kent me, sen beni tanıyorsun ama resmi olarak kullanıldığı için siz beni tanıyorsunuz demektir. Hij kent me, o beni tanıyor. Zij kent me, o beni tanıyor bayanlar için. Wij kennen je, biz seni tanıyoruz. Jullie kennen me, siz beni tanıyorsunuz. Ze kennen me, onlar beni tanıyorlar. Değerli arkadaşlar, kennen tanımak demek. Çekimlerini gördük. Şimdi de vraagzinnen yani soru hali, soru cümlesi nasıl olur kennen'la, buna bakalım. Ken ik je ya da ken ik jij? Ben seni tanıyor muyum? Ken je me? Sen beni tanıyor musun? Kent u me? Siz beni tanıyor musunuz? Ken hij me? O beni tanıyor mu? Ken zij me? O bayan beni tanıyor mu? Kennen wij je? Biz seni tanıyor muyuz? Kennen jullie me? Sizler beni tanıyor musunuz? Kennen ze me? Onlar bizi tanıyor mu? Onlar beni tanıyor mu? Değerli arkadaşlar, ken ik je, ben seni tanıyor muyum? Öznenin tekil hali. Ken je me, sen beni tanıyor musun? Öznenin ikinci tekil hali. Kent u me, öznenin ikinci tekil halinin resmiyette kullanılan hali. Sen beni tanıyor musun? Ken ye, ken hij me, o beni tanıyor mu?
Ken zij me? O bayan beni tanıyor mu? Kennen wij je? Biz seni tanıyor muyuz? Öznenin birin, birinci tekil, birinci çoğul halinin soru halini görüyoruz. Kennen wij je? Biz seni tanıyor muyuz? Kennen jullie me? Siz, sizler beni tanıyor musunuz? Kennen ze me? Onlar beni tanıyorlar mı? Değerli arkadaşlar, şimdi de negatieve zinnen, yani olumsuz cümleler, olumsuz haline bakalım. Zaten olumlu halini ilk başta görmüştük. Ik ken je niet. Je kent mij niet. U kent mij niet. Hij kent mij niet. Zij kent mij niet. Wij kennen jij niet. Jullie kennen me niet. Ze kennen me niet. Değerli arkadaşlar, ik ken je niet, seni tanımıyorum. Je kent mij niet, beni tanımıyorsun. U kent mij niet, beni tanımıyorsun. Resmi olarak yani beni tanımıyorsunuz demek. Hij kent mij niet, beni tanımıyor, bir erkek için kullanılır. Zij kent mij niet, beni tanımıyor, o bayan beni tanımıyor. Wij kennen je niet, seni tanımıyoruz. Jullie kennen me niet, beni tanımıyorsunuz. Ze kennen me niet, beni tanımıyorlar. Şimdi de tekrar edelim arkadaşlar. Tekrardan sonra da bu konunun daha iyi bir şekilde oturup pekişeceğini düşünüyorum. Ik ken je, jij kent me, u kent me, hij kent mij. Bunlar ve bir de zij kent me, bunlar e, öznenin tekil haliyle çekimlenmiş halidir. Şimdi çoğul haline bakalım. Wij kennen je, jullie kennen me ve bir de ze kennen me. Değerli arkadaşlar, şimdi bunların Türkçesini de göstereyim. Ik ken je, ben seni tanıyorum. Jij kent me, sen beni tanıyorsun. U kent me, sen beni tanıyorsun ama resmi olarak kullanıldığı için siz beni tanıyorsunuz demektir. Hij kent me, o beni tanıyor. Zij kent me, o beni tanıyor bayanlar için. Wij kennen je, biz seni tanıyoruz. Jullie kennen me, siz beni tanıyorsunuz.
Ze kennen me, onlar beni tanıyorlar. Değerli arkadaşlar, kennen tanımak demek. Çekimlerini gördük. Şimdi de vraagzinnen, yani soru hali, soru cümlesi nasıl olur kennen'la, buna bakalım. Ken ik je ya da ken ik jij? Ben seni tanıyor muyum? Ken je me? Sen beni tanıyor musun? Kent u me? Siz beni tanıyor musunuz? Ken hij me? O beni tanıyor mu? Ken zij me? O bayan beni tanıyor mu? Kennen wij je? Biz seni tanıyor muyuz? Kennen jullie me? Sizler beni tanıyor musunuz? Kennen ze me? Onlar bizi tanıyor mu? Onlar beni tanıyor mu? Değerli arkadaşlar, ken ik je? Ben seni tanıyor muyum? Öznenin tekil hali. Ken je me? Sen beni tanıyor musun? Öznenin ikinci tekil hali. Kent u me? Öznenin ikinci tekil halinin resmiyette kullanılan hali. Sen beni tanıyor musun? Ken ye, ken hij me? O beni tanıyor mu? Ken zij me? O bayan beni tanıyor mu? Kennen wij je? Biz seni tanıyor muyuz? Öznenin birin, birinci tekil, birinci çoğul halinin soru halini görüyoruz. Kennen wij je? Biz seni tanıyor muyuz? Kennen jullie me? Siz, sizler beni tanıyor musunuz? Kennen ze me? Onlar beni tanıyorlar mı? Değerli arkadaşlar, şimdi de negatif zinnen, yani olumsuz cümleler, olumsuz haline bakalım. Zaten olumlu halini ilk başta görmüştük. Ik ken je niet. Je kent mij niet. U kent mij niet. Hij kent mij niet. Zij kent mij niet. Wij kennen jij niet. Jullie kennen me niet. Ze kennen me niet. Değerli arkadaşlar, ik ken je niet, seni tanımıyorum. Je kent mij niet, beni tanımıyorsun. U kent mij niet, beni tanımıyorsun. Resmi olarak yani beni tanımıyorsunuz demek. Hij kent mij niet, beni tanımıyor, bir erkek için kullanılır. Zij kent mij niet, beni tanımıyor, o bayan beni tanımıyor. Wij kennen je niet, seni tanımıyoruz. Jullie kennen me niet, beni tanımıyorsunuz. Ze kennen me niet, beni tanımıyorlar. Değerli dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kennen eyleminin, kennen fiilinin, yani tanımak fiilinin Hollandaca tegenwoordige tijd'daki tüm çekimlerini hep birlikte görmüş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.